Arkadaşlar merhaba. Bu ceviz kalibre ölçücü. Şu şekilde cevizin kalibresini ölçüyoruz. Şurada da bu deliklerin çapları yazıyor. 28 mm, 30, 32, 34 şeklinde. 28'den 42'ye kadar yaptık. Daha düşük veya daha büyük yapılabilir. Bu 3 boyutlu yazıcıdan hazırlandı. Plastik bir ürün. Örneğin bu buradan geçebildiği için bu 34 kalibre bu ceviz. Bu şekilde özellikle ceviz ticareti yapanların alım satımda kabataslak ölçmelerine yardımcı olacak bir aparat. Ceviz kalibre ölçücü, kalibre cetveli de diyebiliriz. 3 boyutlu yazıcıdan yapıldı. Siz de yaptırmak isterseniz farklı renklerde yapabiliriz.